Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir Cuma günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak yirmi dört Mayıs'ta çıkan sayılara baktığımızda üç, dört, sekiz, on üç, on beş, yirmi, yirmi iki, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz iki, otuz beş, kırk bir, kırk üç, kırk beş, kırk altı, kırk dokuz, elli dört, elli altı, elli yedi, altmış sekiz, altmış dokuz ve yetmiş altı sayıları çıktı. on bilen olmadı. dokuz bilen yirmi sekiz kişi, kişi başına üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L doksan kuruş ikramiye kazandılar. sekiz bilen beş yüz yirmi dokuz kişi iki yüz altmış üç T L otuz kuruş. yedi bilen beş bin üç yüz üç kişi kırk dokuz doksan, altı bilen otuz üç bin yüz yirmi dört kişi sekiz kırk ve hiç bilemeyen elli iki bin dört yüz on üç kişi de yedi T L kırk kuruş ikramiye kazandırır. Genel sonuç tablosuna baktığımızda üç sayısının tekrar ettiğini görüyoruz. Yine yirmi sekiz sayısı tekrar eden bir diğer sayı oldu. kırk altı sayısı yine geldi. elli altı ve elli yedi sayıları yine tekrar etti. altmış sekiz sayısı tekrar eden son sayı oldu. Toplamda altı tane tekrar etti bir önceki çekilişe göre. Yine baktığımızda birler basamağından üç sayı geldiğini görüyoruz. Onlar basamağından iki sayı çıktı. yirmiler basamağından dört tane sayı geldi. otuzlar basamağından iki, kırklar basamağından beş tane sayı geldi. elliler basamağından üç, altmışlar basamağından iki ve yetmişler basamağından bir tane sayı geldi. Son iki çekiliştir yetmişlerden bir tane sayı çıkıyor değerli arkadaşlarım. Her zamanki gibi bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma bakacağız ve yine tek çift durumuna bakacağız. Son çekilişte yirmi dört Mayıs'ta eşit geldi bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası. İki tarafta eşit sayıda on bir sayı geldi. yirmi sekiz Mayıs Cuma günü bir ile kırk arasında daha fazla sayı gelme ihtimali daha yüksek değerli arkadaşlarım. Yine tek çift durumuna da baktığımızda on tane tek sayı, on iki tane de çift sayı geldiğini görüyoruz. Zannediyorum yirmi sekiz Mayıs Cuma günü tek sayı daha fazla gelecektir çift sayıya göre. Bakalım hep birlikte göreceğiz.
Mayıs ayı genel tablosuna baktığımızda toplamda seksen sayıdan dokuz tane çıkmayan sayı kaldı. Bu sayılar on yedi, on sekiz, yirmi dokuz, otuz üç, otuz sekiz, kırk, elli beş, yetmiş ve yetmiş dört sayıları. Geriye iki çekiliş daha yapılacak. yirmi sekiz Mayıs Cuma günü ve otuz bir Mayıs Pazartesi günü Mayıs ayında son iki çekiliş. Bu kalan dokuz sayıdan dört beş tanesinin daha çıkacağını düşünüyorum. Bakalım hangi sayılar çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Kendi analizlerimize baktığımızda yine son rakama göre baktığımızda birler basamağından, yani son rakamı birlerden bir tane sayı geldiğini görüyoruz. Son rakamı yedilerden de yine bir tane sayı ve son rakamı onlardan da bir tane sayı geldi. Son rakamı ikilerden iki tane, dörtlerden ve dokuzlardan da yine iki tane sayı çıktı. Son rakamı üçlerden, son rakamı beşlerden ve sekizlerden de üç tane sayı geldi. Son rakamı altılardan da dört tane sayı geldi. Toplamlara da baktığımızda yine en az basamak ikiler basamağı toplamda dokuz sayıya ulaştı. yedi çekilişte dokuz sayı geldi toplamda ikilerden. Ondan sonra dokuzlar takip ediyor onu. Toplamda on bir sayı dokuzlar ve yine onlar da toplamda on iki sayı. Onu takip eden beşler var. Toplamda on üç sayı değerli arkadaşlarım. Yani yine her zamanki gibi ikilerden çok fazla kuponlarınıza eklememenizi tavsiye ediyorum. Mayıs ayında ikiler en az çıkacak gibi hep aynı şeyi söylüyoruz. Her ay bir basamak en az geliyor. Mayıs ayında da ikiler basamağı en az gelecek gibi gözüküyor. Yine basamak olarak da baktığımızda değerli arkadaşlarım, basamak yine bir dengede gibi duruyor. En çok altmışlar basamağı çıktı. Toplamda yedi çekilişte yirmi dört sayı geldi. Daha sonra birler basamağı, yirmiler basamağı ve kırklar basamağı toplamda yirmi sayıda. on dokuz sayı toplamı olan elliler basamağı, ve on yedi toplamı olan üç basamak var. Onlar basamağı, otuzlar basamağı ve yetmişler basamağı. yetmişler basamağı son iki çekiliştir. Bir tane sayı geliyor. yirmi sekiz Mayıs Cuma günü yetmişlerden daha fazla sayının geleceğini düşünüyorum. üç dört tane, beş tane sayı yetmişler basamağından gelebilir değerli arkadaşlarım. kırklar basamağı son çekiliş beş tane geldi. kırklar basamağından da daha az sayı gelecektir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Tabii yine ikiler dışında dokuzlar ve onlar basamağına da çok fazla girmemenizi tavsiye ediyorum. Yani şu anki görünüş tablo bunu gösteriyor bize. yedi çekilişte ikiler basamağından sadece dokuz sayı gelmiş. dokuzlar basamağından on bir sayı gelmiş. Ve onlar basamağından da on iki tane sayı gelmiş değerli arkadaşlarım. Daha çok diğer basamaklardan sayılar koymanızı tavsiye ediyorum kuponlarınıza. Sayılarımızın analizlerine geçtiğimizde birler basamağından yine başlarsak üç, dört ve sekiz sayıları son çekilişte çıktı ve üç sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. bir sayısı da son çekilişten bir önce çıktı. beş ve dokuz sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. iki ve altı sayıları da dört çekiliştir çıkmıyor. yedi sayısı ise beş çekiliş olmuş çıkmayalı. Onlar basamağından devam edeceğiz. Bu çekilişte tahmin yerine sizlerle belirlemiş olduğum taktiğimi açıklayacağım. Bir taktik denemesi yapacağız. Bu çekilişe özel, bakalım nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz değerli arkadaşlarım. on üç ve on beş sayıları son çekilişte çıktı. on bir ve on dört sayıları da sondan bir önce çıktı. on altı sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. on iki ve on dokuz da üç çekiliştir çıkmıyor. on sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. on yedi sayısı sekiz, on sekiz sayısı da dokuz çekiliştir çıkmıyor. yirmiler basamağına geçtiğimizde yirmi, yirmi iki, yirmi altı ve yirmi sekiz son çekilişte çıktı. yirmi sekiz sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. yirmi üç ve yirmi dört sayıları da sondan bir önce çıktı. yirmi bir, yirmi beş ve yirmi yedi iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi dokuz sayısı ise sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı.
otuzlar basamağına geldiğimizde otuz iki ve otuz beş son çekilişte çıktı. otuz dört sayısı da sondan bir önce çıktı. otuz ve otuz bir sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. otuz altı ve otuz yedi ise üç çekiliştir çıkmıyor. otuz dokuz sayısı da dört çekiliştir çıkmıyor. otuz üç ve otuz sekiz sayıları da on bir çekiliş olmuş çıkmayalı. kırklar basamağına geldiğimizde kırk bir, kırk üç, kırk beş, kırk altı ve kırk dokuz son çekilişte çıktı. kırk altı sayısı son dört çekiliştir çıkıyor. kırk yedi sayısı da sondan bir önce çıktı. kırk dört ve kırk sekiz sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. kırk iki sayısı beş çekiliş olmuş çıkmayalı. kırk sayısı da sekiz çekiliştir çıkmıyor. elliler basamağına geldiğimizde elli dört, elli altı ve elli yedi son çekilişte çıktı. elli yedi sayısı son dört çekiliştir çıkıyor. elli altı sayısı da son iki çekiliştir çıkıyor. elli bir ve elli sekiz sayıları da sondan bir önce çıktı. elli iki sayısı iki çekiliştir. elli üç sayısı da üç çekiliştir çıkmıyor. elli sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. elli dokuz sayısı da altı çekiliş olmuş çıkmayalı. elli beş sayısı ise yedi çekiliştir çıkmıyor. altmışlar basamağına geldiğimizde altmış sekiz ve altmış dokuz son çekilişte çıktı. altmış sekiz sayısı son üç çekiliştir çıkıyor. altmış, altmış bir, altmış üç, altmış dört, altmış beş ve altmış altı da sondan bir önce çıkmıştı. altmış yedi sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. altmış iki sayısı da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. Son olarak yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş altı sayısı son çekilişte çıktı. yetmiş sekiz sayısı da sondan bir önce çıkmıştı. yetmiş bir sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş üç, yetmiş dokuz ve seksen de üç çekiliştir çıkmıyor. yetmiş iki, yetmiş beş ve yetmiş yedi ise dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş dört sayısı yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş sayısı da on çekiliştir çıkmayan sayı. Taktiğimize geçmeden önce Instagram adresimizi bir kez daha hatırlatayım. on numara tahminler yazdığınızda çıkıyoruz Instagram'da. Birleşik olarak yazarsanız bizi bulabilirsiniz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram adresimiz on numara tahminler.
Değerli arkadaşlarım, sıkı takipçilerimiz bilecektir. Her videomuzda tahmin veriyordum basamak basamak. Bu hafta bir değişiklik yapmak istedim. Bir taktiğim var sizinle paylaşmak istediğim. Şimdi ben şöyle düşündüm. Bir önceki videomuzda da söylemiştik. Mayıs ayı içinde ikiler, dokuzlar ve onların en az çıkan basamak olduğunu sizlere her videoda söylüyorum. Özellikle ikiler basamağı en az çıkan basamak olacak Mayıs ayında diye. O yüzden ikiler basamağını komple çıkaralım diye düşündüm. Yani iki, on iki, yirmi iki, otuz iki, kırk iki, elli iki, altmış iki ve yetmiş iki sayılarının gelmeyeceğini düşünelim. Onlar basamağını da yine aynı şekilde çıkaralım diye düşündüm. Onlar da ikiler ve yine dokuzlar da en az çıkan basamak Mayıs ayında. Onları da çıkardığımızda on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş ve seksen sayılarında çıkartalım. Ve yine dokuzları da çıkartalım. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz, elli dokuz, altmış dokuz ve yetmiş dokuz sayılarını. Bu sayıları çıkardıktan sonra bir de bizim çıkmayanlar kuponumuz vardı. Her hafta her videoda sizinle paylaşıyorum. Bu haftaki çıkmayanlar kuponumuz yine en az altı çekiliştir. Çıkmayan sayılardan oluşuyor. on yedi, on sekiz, yirmi dokuz, otuz üç, otuz sekiz, kırk, elli beş, elli dokuz, yetmiş ve yetmiş dört sayılarından oluşuyor. Bir önceki çıkmayanlar kuponumuzdan da üç tane sayı geldiğini yine hatırlatalım. Yine taktiğimize döndüğümüzde bu çıkmayanlar sayıları da çıkardığımızda çıkmayan kuponundaki yani on yedi, on sekiz, yirmi dokuz, otuz üç, otuz sekiz, kırk, elli beş, elli dokuz, yetmiş ve yetmiş dört sayılarını uzun zamandır çıkmayan sayıları ve son olarak son çekilişte çıkan sayıları çıkartacağız. yirmi iki tane sayı son çekilişte çıkan biliyorsunuz. Tabii şunu söylemek gerekiyor, yani ikilerden illaki bir tane sayı, iki tane sayı belki gelecektir. Onlardan yine aynı şekilde, dokuzlardan yine aynı şekilde. Sizler içinizden mesela ikiler basamağından bu sayılardan içinize doğan sayı varsa tabii ki bunları çıkarmayınız. Ya da onlardan aynı şekilde, dokuzlardan aynı şekilde içinize doğan şu kesin çıkar dediğiniz sayıları tabii ki çıkarmayınız. Ve yine son çekilişte çıkan ve ben tekrar etmesini bekliyorum dediğiniz sayı var ise o sayıları da yine çıkarmayınız.
Bu dediğim sayıları çıkardığımızda geriye otuz üç tane sayı kalıyor değerli arkadaşlarım. Bu sayılarda bir, beş, altı, yedi, on bir, on dört, on altı, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, otuz bir, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, kırk dört, kırk yedi, kırk sekiz, elli bir, elli üç.